Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Şimdi böyle bir figürlü bir taş bulduk ama bir hayvan sırtı gibi, ben burayı bir hayvan sırtına benzettim. Hemen onun karşısındaki kayada da sanki bir hayvan bize bakıyor. Ağzı falan, hani hatları falan belli gibi bir artı örme kaya gibi. Onu da size yakından şöyle göstereceğim arkadaşlar. Hemen buradaki alanı da şöyle birazcık yakından keşif yapayım istiyorum. Burası da bir kapama gibi duruyor. Altında bir taşımız varmış. Orası açılmış. De bir hayvan figürünü de anımsattı bana. Burayı bir açmak istiyorum aslında da bayağı sıkı kapatılmıştır. Buna bizim şu anda gerekli aletlerle gelmediğimiz için yetişmeyecek. Hemen şu yanındaki şeye bakın. Burası da örme ve işaretli bir kaya. Bu alanda dediğim gibi birçok şey var. Şu noktalarda da biraz horasan harcımız da var. Hani horasan harcıyla kapatılmış eski uygarlıkların yapmış oldukları döküntüler, taşlar ve taş yığınlarıyla dolu. Arkadaşlar şurayı da biraz yakından göstereyim istiyorum size. Şimdi burası sanki alttaki taşlarla desteklenmiş ve kapatılmış gibi bir görüntü var. Şu iki kayanın birbirine yapışıklığını görebiliyorsunuzdur. Yani bu iki taş birbirinden ayrı bir şekilde burada duruyor. Bu da bir hayvanı, bir figürü anımsatıyor bana. Daha çok size neyi anımsattı? Bana sanki büyük bir köpek balığı tarzında ya da bir yunus balığı tarzında kafasını uzatmış gibi bir görüntü elde ettim arkadaşlar. Yine şöyle arkasından baktığımız zaman bu burada bu şekilde bitmiyor. Hemen onun arkasında sanki ağaçların arkasında saklı bir hayvan daha var gibi görüyorum. Bunda da belirli işaretlerimiz var. Şöyle işaretli bir kayamız. Çok da güzel bir noktada. Bu bölgeyi keşfetmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Birazcık yayınımızı duraklatalım. Güzel şeylerle karşılaştığımızda tekrardan sizlerle beraber olacağız. Arkadaşlar bu iki taş da birbirinden ayrılma değil. Bu taş ekstra o taşa göre yontularak buraya konulmuş. Kesme bir taş arkadaşlar. Şu taşın düzgünlüğüne bir bakın. Ne kadar düzgün ve incelik bir şekilde kesilmiş. Çok düzgün bir taş arkadaşlar. Alanı şöyle biraz daha uzaktan çekersem göreceksiniz. Kesme olarak sanki buraya konulmuş bir taş.
Burada da bir işaretimizin olduğunu yine görüyoruz. Şurası, şu bölge şöylelikle açılmış arkadaşlar. Resmen diyor ki ben buradayım. Onun altındaki işarete de bakarsanız şu bölge şöylelikle sonradan kafa vermiş ve şurada bir definenin, şunun altında bir definenin olabileceğini görüyoruz. Resmen diyor ki ben buradayım, maceralı diyor. Yine arkasında da belli işaretlerimizin olduğu yer burası. Yine her zamanki gibi maceraya devam arkadaşlar. Arkadaşlar şu taşımız da sanki bir pasta dilimi gibi açılmış olarak duruyor. Şuna bakın, sanki bıçakla şuradan bıçakla kesmişler. Bu bölgeyi de aynı şekilde bıçakla kesmişler. Büyük bir pasta dilimini almışlar. Gördüğümüz gibi arkadaşlar burası da bir işaretin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Buralarda bir pasta dilimi işaretiyle karşılaştık. Hemen yanında tek adet dikili taş da bunu simgeliyor. Yine gördüğümüz gibi. Arkadaşlar yine ilginç bir kayayla karşılaştık. Şimdi bu kaya sonradan örülerek kapatılmış ve üzerinde belirli işaretlerin bulunduğu bir kaya. Hemen onun yanında da farklı bir kaya daha. Alan o kadar güzel ki arkadaşlar. Yani keşfetmeye doyamıyorsunuz. Şuraya bir bakın. Resmen örme. Üst üste taşlar oturtulmuş. Arası açılmış. Yine burada da dediğim gibi kafa veren bir noktamız var. Burası da düz bir şekilde hat gibi kesilmiş arkadaşlar. Burası da dümdüz gördüğümüz üzere ve üst üste oturtulmuş 1, 2 ve şu da bir kafa arkadaşlar. Bir figür yani yine baktığımız zaman bu da sanki bir kaplumbağayı anımsattı bana. Kaplumbağanın kafası. Şu da kaplumbağanın üst kabuğu diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi alanda birçok bunun gibi yerler var. Tek tek keşfedeceğiz, yine bakacağız. Yine güzel bir şeyle görüşürsek de çalışmalarımızı başlatacağız arkadaşlar. Arkası da bildiğimiz örme diyebilirim. Resmen taşları teker teker üstlerine örüp kapatmışlar arkadaşlar. Bu taşın da arka tarafında baktığımızda dümdüz yine bir kesmeyi, bir çalışmayı burada görebiliyoruz. Arkadaşlar burası da bir kaya kasası gibi duruyor. Üst üste bağlanmış bir şekilde. Şimdi burayı da şöyle birazcık açmaya uğraşalım. İsterseniz buraya bir bakalım istiyorum. Yani tam bir yumurta kasa gibi görünüyor. Açabilirsek eğer oynuyor gibi de biraz da sıkı arkadaşlar. Şöyle bir Göründüğü gibi de değil. Bayağı bir sıkı kapatılmış. Oo. Dediğim gibi tam bir kasa görüntüsü veriyordu bize ama içerimiz boş. Burada bir karıncalarımız yuva yapmış. Arkadaşlar bunlar da karınca yumurtası olabilir. Evet. Çıkmak üzere olan karınca yumurtaları arkadaşlar. Bunları yuvalarına buraya taşıyorlar ki. Bakın bazıları hatta oluşmaya bile başlamış karınca yumurtaları arkadaşlar. Dediğim gibi takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Yine burada bir kayamız var. Bu da sanki bir köpek oturmuş, ayaklar üzerinde oturuyor gibi görünüyor. Kafası da öbür tarafa bakıyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman kafamız bu tarafa bakıyor. Yani bu kayayı ve karşıdaki kayayı simgeliyor. Oraya doğru biraz gidelim. Şurada bir işaretli bir kayamız var sanki. O figürümüzün baktığı noktada burada bir çizgimiz var. Tam ağacın altında sanki bir mezar taşını anımsatan büyük bir taşımız var arkadaşlar. Hemen bunun yanı mezar olabilir. Yine oralarda bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, burada iki büyük kaya daha var. Demiştim ya arkadaşlar, bu alan muhteşem diye. Şöyle bitişik iki kaya daha arkadaşlar. Bunun da bazı noktalarında bazı işaretlerimiz var. Şöyle gördüğünüz üzere üst kısmında, şurada sırtında bir yükü varmışçasına, bu birbirinden ayrı arkadaşlar. Şu noktadan baktığımızda içine doğru bir derinlik devam ediyor ve kaya oldukça düz arkadaşlar. Yani bildiğimiz kesme bir taş. Arkadaşlar alanımız harikulade. Buranın bir keşfedilmesi ve buraya büyük bir makine ile gelmemiz gerekiyor. Bize takip ve beğeni olarak destek olursanız, kanalımıza abone olursanız bize en büyük desteği sağlamış olursunuz. Yine sizlerden de büyük bir makine alıp bu alanı keşfetmemizi isterseniz büyük bir makinayla burayı keşfetmek biz de isteriz. Eminim siz de istersiniz. Bizlere bu konuda destekçi olursanız da çok çok seviniriz. Bu alanda da bir yapıtımız var. Şöyle bakın, çevrilenmiş tam anlamıyla bir bina sanki, oradan yıkılmış belirli taşlarımız burada mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi alan o kadar muhteşem ki yani keşfetmeyle bitiremeyeceğiniz bir alan. Burada birçok kapalı kasamız, kaya kasamız mevcut. Az önce de bir tane örneğine denk geldik. Burada da büyükçe taşlarımız var ağacın altında. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Bu gibi, bunun gibi alanların keşfi için dediğim gibi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.